Ben şu an ağlayarak video çekiyorum. Öf ya, gerçekten ya, kaçak bindiğim için Ay ya yirmi beş euro ödedim ya, yirmi beş euro ödedim. Abi şaka mı bu? Ve yirmi euro da tren biletini ödedim. Gerçekten o kadar sinirliyim ki. Ya öf. Abi adama diyorum ki bilmiyordum bilet almam gerektiğini falan diyor. Ne yapayım? I'm sorry falan diyor. Ya gel. <laughs> Öf ya. Öf. Ve ya mal gibi bugün. Gerçekten elli eurom gitti. Ya öf. Ya benim elli eurom boş mu? <laughs> Ya yirmi ya ya bir bak otuz eurom gerçekten boşu boşuna gitti ya. Hatta daha fazlası bile olabilir. Ya bir de mal gibi adam ilk beni gördü, hiçbir şey demedi. Sonra ben öf, mal, gerçekten tam bir gerizekalıyım ya. İndim değil mi? Sonra niye bir daha biniyorum ki? Geldim zaten geleceğim yere. Mal gibi bir daha bindim. <laughs> Sonra adamla diğer... Ya gerçekten tam benim mallığım. Öf. Ya. Gerçekten kendime o kadar sinirliyim ki. Öf. Bu kadar mal olunamaz ve ben bu kadar malım. Öf, Budapeşte'den bir şeyler alayım diyordum. Hiçbir şey alamayacağım. Öf, gerçekten kendime çok sinirliyim. Mal gibi sinirden ağlıyorum şu an. Ya salak adam ya, yirmi beş eurom gitti onun yüzünden. Üf. Ya gerçekten. Ya öf ya. Mal gibi gerçekten. Üf, Viyana'ya mal gibi bir de kadın bana saçma sapan Viyana bilet verdi. Viyana'ya da o istasyondan gidemiyormuşum. Başka istasyona git dedi. Ama oraya nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Sonra öf, yirmi bir euro da onu ödedim mal gibi. Ya. Thank you.
Thank you.
Joy.
Okay, thank you.
<laughs> Fuck.
Okay.
Life is life. We are the heroes. Never fail, never hard, never go alone.
Okay, thank you. See you. See you. Thank you. Ben mal gibi ağlıyordum. Bir tane kadın bana sarıldı. Gerçekten çok moralim bozuldu ya. Ya. <laughs> Tam bir gerizekalıyım ya. Gerçekten tam bir gerizekalıyım. Az bile bana gerçekten ya. Ya öf ya. Gerçekten. Ya. Şuraya çöküp ağlayacağım şimdi ya. Öf ya. Gerçekten beynimi sikeyim ya. Ay ya. Gerçekten tam bir gerizekalıyım ve param biterse ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ve Viyana çok pahalı. Ya. Ya of ya. Gerçekten nefret ediyorum. Neyse. Tamam. Ağlamamı durduracağım. Kalkacağım ve benim hostelime gideceğim. Saat daha beş. Son kez şu sokaktan yürüyeceğim.
Hmm, Ya bak gerçekten tam bir gerizekalıyım ya ve o kadar işte ve bugün kendimi şımartabilirim. Yok para işte az harcadım bilmem ne falan diyordum. Al ki sonra. Hmm.